Siz de bedava Robux kazanmak ister misiniz? O zaman hemen açıklamadaki linklerden tıklayarak r b l x nokta earth sitesine gelip buradan Start Earning Now'a tıklayıp robot olmadığınızı doğrulayıp hızlı bir şekilde aşağıya kullanıcı adınızı girip sadece login'e tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Ve bizi böyle bir sayfa karşılıyor ve hemen aşağı kaydırıp buradaki kısımdan görevler tamamlayıp videoları izleyerek ayrıca Robux'lar kazanabilirsiniz. Ve ayrıca de Social Reward kısmından Discord'larına katılıp YouTube'larına abone olup TikTok'larını takip edip Instagram'dan takip ederseniz ayrıca Robux'lar kazanabilirsiniz. Ve yine aşağı kısımda gördüğünüz gibi giveaway kısmı var. Her bir saatte bir rastgele kullanıcılara Robux veriliyor. Biz de hemen katılalım. Ayrıyeten de günlük görevleri yaparak hızlı bir şekilde bedava yine Robux kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi teklifleri tamamlayıp hızlı bir şekilde Robux'ları kazanabilirsiniz. Ve sadece bu videoya özel hızlı bir şekilde sizlere vereceğim promo kodu yazarak bedava Robux kazanabilirsiniz. Aşağıda verdiğim linkten tıklayarak hızlı bir şekilde promo kod kısmına gelip tekrardan buraya tıklayabilirsiniz. Ve buradaki kısma aşağıda verdiğim hızlı bir şekilde Yusuf Roblox on altı K kodunu yazarak sadece Redeem'e tıklayarak hızlı bir şekilde promo kodu kullanabilirsiniz arkadaşlar. iki Robux hesabımıza geçti. Gördüğünüz gibi önceden de kullandığım Robux'lar falan filan var. Hesabımızda şu an yüz yedi Robux var. Sadece cash out kısmına basarak hızlı bir şekilde Robux'umuzu çekebiliriz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. İyi seyirler. Selam arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber manyak psikopatları bir videoda da karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X arkadaşlar, biliyorsunuz ki mükemmel bir şekilde yeni iki tane kaykay gelmişti arkadaşlar. Şu kaykaylar, hatta şöyle göstereyim, kaykayları binemedim. Heh. Şu arkadaşlar High Tech Hoverboard ve Purple Hoverboard. Ve peki arkadaşlar biliyor musunuz yeni gelecek olan bir hoverboard daha olabilir arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber onu inceleyeceğiz arkadaşlar mükemmel bir şekilde. Hemen şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve ayrıca hemen hızlı bir şekilde açıklamadaki linklerden tıklayarak Discord sunucumuza ve ayrıca de Roblox grubumuza da aynı şekilde katılabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok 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 severim. Şimdi hızlı bir şekilde bu dediklerimi yaptıysanız mükemmel bir şekilde anlatmaya geçiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Pet Simulator X'te Hardcore modu denilen bir yer geldi. En son güncellememiz buydu arkadaşlar ve Hardcore güncellemesinde direkt sağ tarafta şöyle bir ev vardı arkadaşlar ve biz buradan böyle eve girmeye çalıştığımız zaman arkadaşlar Secret House denilen böyle bir yere giriyorduk ve şurada direkt bizi bir e, kaykay var arkadaşlar. Purple Hoverboard vardı. Buradan direkt Purple Hoverboard'u alıyorduk arkadaşlar. Abi bir şey diyeceğim, dur lan, üst tarafta on milyon abone butonu var ha. Oha, çok iyiymiş bu arada. Bu evin de böyle aslında bir incelemesini yapılabilir ya. Çok tatlı ve hoş bir ev. Burada bir mektup var. O alan çok çok iyi şeyler varmış aslında. Başka güzel bir şey var mı? Aa, burada makineler var. Fuse makinesi yok. Dur, bu ne makinesi? Ben bunu ilk defa görüyorum bu arada arkadaşlar. Bu ne makinesi? Fuse, inşallah fuse değildir bu. Yoksa yeni bir makine olabilir mi arkadaşlar? Tahminimce. Ya da bu fuse makinesi mi? Fuse makinesine bakayım bir ara. Çok merak ettim bunu şu an. Nedensiz bir şekilde merak ettim ben şunu. Aa evet arkadaşlar, fuse makinesiymiş. Neyse arkadaşlar, oralara tekrardan gitmek istemiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar oradan direkt Purple Hoverboard'u alıyorduk ve Tech World'den de arkadaşlar ben hala Tech World'e geçemedim arkadaşlar. Tech World'den de e, şöyle bir kaykay var arkadaşlar. Nerede o, göstereyim hemen. Şu High Tech Hoverboard denilen bir kaykay var arkadaşlar.
Yani üç gücünde, üç tane alev gücünde, yani en yüksek hızlı kaykaylardan biri arkadaşlar, biliyorsunuz ki mükemmel bir şekilde. Onu da almamız için maalesef ki e, yapmamız gereken bazı sıkıntılı şeyler var arkadaşlar. Baya baya bir Fantasy World'deki yeri bitirip hızlı bir şekilde Tech World'e geçmemiz gerekiyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Ve Fantasy World'de de arkadaşlar farklı bir şekilde bir gizli yer daha var arkadaşlar. Biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ee, bilmeyen kardeşlerimiz için de hemen şöyle hızlı bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Önceki videolarımda göstermiştim zaten. Şöyle hızlı bir şekilde buraya geldiğimiz zaman Fantasy World'de şuradaki portalların hemen arkasında böyle gizli bir mağara gibi bir yer var arkadaşlar. Ben Tech World'e geçemediğim için Tech World'deki yeri gösteremiyorum. Hatta olmadı birazdan sizlere şeyleri de gösterebilirim arkadaşlar. Videolarını da gösterebilirim. İşte Fantasy World'ün de böyle gizli bir yeri var arkadaşlar ve burada ne olduğu da tam olarak bilinmiyor. Ee, yeni bir dünyaya geçebileceğimizi ben düşünüyorum. Şurada da şöyle bir kürek var arkadaşlar. Bu kürek benim hala dikkatimi çekiyor. Büyük ihtimalle biz yeni dünyaya giderken bu küreğin üstünde bir şey olacak ve kürekle bir şeyler yapacağız sanırsam. Tahminim o yönde arkadaşlar. Buradan çıkmamız için de yine aynı şekilde buradan portalsa falan basmamız gerekiyor arkadaşlar. Diğer türlü çıkılmıyor hiçbir şekilde. Şimdi sizin merak ettiğiniz şeyi biliyorum arkadaşlar. Diyeceksiniz ki abi yeni hoverboard nerede? Arkadaşlar yeni hoverboard'un gelmesini bekliyoruz. Fakat gelmedi. Peki neden gelmedi bilinmiyor arkadaşlar. Yeni güncellemelerde gelebilir mi diye soruyorsanız da evet gelebilir. Haberiniz olsun arkadaşlar ve bu yeni hoverboard'da, pardon yine aynı şekilde elim e, mikrofona çarptı. Bu yeni hoverboard da arkadaşlar Pixel World'de olacak. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi sizlere hızlı bir şekilde bir video göstereceğim ve bu videoda arkadaşlar anlayacaksınız demek istediğimi. Hemen hızlı bir şekilde o zaman videomuz gelsin. Evet arkadaşlar videomuza geçtik ve gördüğünüz gibi videomuzda da yine aynı şekilde şurada birkaç tane tiyolar veriyor arkadaşlar. Ee, dur bir dakika, gerilerde olması lazım. Evet yakında arkadaşlar Ninja Petleri gelecek, haberiniz olsun arkadaşlar. Ben de bayağı beğendim. Burada işte beğendiklerini söylüyorlar aynı şekilde. Ee, burası da hatırlarsınız, bakın Fantasy World'ün direkt giriş yeri burası arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ee, böyle yerler var. Peki Pixel World'de bir yer var mı falan filan diyorlar arkadaşlar. Yani bence vardır. Ee, ya da bizim insanlar bulamamış olabilir arkadaşlar. Ya da böyle bir şeyi getirmemişler ve bir sonraki hafta, yani belki bu hafta cumartesi günü ya da bir sonraki hafta cumartesi böyle bir güncelleme daha getirilebilir arkadaşlar. Bence mükemmel bir şekilde. Ve burada da dediği gibi arkadaşlar ya tüm alanlar için bir uçan kaykay ekledilerse diyorlar. Piksel uçan kaykay nasıl görünürdü diyorlar arkadaşlar. Burada da bakalım. Buralarda bir yerde olmalı diyorlar arkadaşlar böyle. Ee, yani bir fikrim var diyor. En ikonik en ikonik hoverboard e, cat hoverboard. Ne demeye çalışıyor burada? Muhteşem bir piksel sürümünde harika olurdu. Abi bir şey değil mi? Olabilir aslında. Hadi bir tane çok hızlı yapalım diyorlar. Aa, bak burada da mesela hani fikrini koymuş adam ortaya. Ee, bu arada Sons'un arkadaşı olabilir arkadaşlar. Çünkü çoğu bilgileri Sons hemen alıyor ve hızlı bir şekilde adamlar yayınladıktan sonra mükemmel bir şekilde Pet Simulator X'e ekliyor arkadaşlar. Oynayabiliyorsunuz siz de zaten. Sizce Preston başka bir oyun üzerinde mi çalışıyor diyor. Bence evet arkadaşlar. Pet Simulator X'in çünkü neredeyse sonu geldi gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Ee, bu son güncellemeler diyebilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle bir devam edelim bakalım neler neler gösterecek daha bizlere. Hala böyle yapıyor kendi böyle. Blender'dan. Hadi kontrol edelim diyor. Vay. Bir şey değil mi? Çok güzel oldu. Aa, üstüne bir de Cat Hoverboard'un şeyini koydu. Yoksa bu Pixel Cat Pixel Cat'in modellenmiş halini hoverboard'a yansıtarak model olarak koydu. Demek ki bayağı bir şey değil mi? Çok güzel yapmış aslında. Abi aşırı güzel. Güzel bir fikir olabilir diyor arkadaşlar burada. Arkadaşlar sizce başka bir güncelleme ne zaman gelebilir? Evet arkadaşlar, yorumlara yazmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde adam bence gayet güzel bir hoverboard yaptı. Bakar mısınız abi? Böyle çok güzel bir hoverboard yaptı. Dediği gibi Pixel World'de gizli bir yer olabilir arkadaşlar. İnşallah yakın zamanda onu da öğrenebiliriz. Ee, belki hoverboard'u yapılmıştır. E, koyulmamıştır. Hiçbir şekilde sol tarafta da gözükmüyordur. Belli de olmayabilir arkadaşlar. Preston işi çünkü hiçbir şekilde belli olmuyor arkadaşlar. Ona göre çünkü haberiniz olsun arkadaşlar. Niye böyle haberiniz olsun dedim bilmiyorum arkadaşlar ama ne ne neyse. Oyunumuza hemen hızlı bir şekilde geçelim. Let's go. Aha, arkadaşlar yine hızlı bir şekilde takipçilerimiz e, videoya geldiler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle bu tarz videonun gelmesi için hızlı bir şekilde videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve ayrıca hızlı bir şekilde açıklamadaki linklerden tıklayarak Discord sunucumuza ve ayrıca de Roblox grubumuza da aynı şekilde katılabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da Talha Avcı ve Muhammed of Legend'a selam yolluyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun, videoda beni yakaladılar diye şöyle bir selam yollayayım dedim arkadaşlar. Abi sen gerçek Yusuf musun?
La sus yalancı. Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok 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 teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere ve hoşçakalın.